Bugün Profesör Doktor Korkut Ulucan hocamla beraberiz.
Teşekkür ederim.
Bugün biz sizinle nörobilim konuşacağız erken çocukluk döneminde. Ben kısaca hocamla ilgili size bilgi verip daha sonra mikrofonu ben hocama teslim etmek istiyorum. Profesör Doktor Korkut Ulucan hocamız 1976 İstanbul doğumludur. İlk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamlamıştır. Marmara Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliğinden, yani her ne kadar böyle tıp fakültelerinde olsa da hocamız bizden biridir. Yani öğretmenlik kökenlidir. Sizin dertlerinizi, sıkıntılarınızı en iyi bilen kişilerden birisidir. 99 yılında biyoloji öğretmenliğinden mezun olmuştur.
Teşekkür ederim.
Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji ve Genetik bölümünde master ve doktorasını tamamlamıştır. 2000 ve 2009 yılları arasında Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Temel Tıp Bilimleri, Tıbbi Biyoloji ve Genetik bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmış. 2009-2016 yılları arasında biyoteknoloji firmalarına danışmanlık yapmış. Üsküdar Üniversitesi Mühendislik Doğa Bilimleri Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde 2012-2014 yılları arası öğretim üyeliği yapmış. 2014 yılında moleküler genetik doçentliğini, 2020 yılında profluğunu almış. Halen Marmara Üniversitesi'nde Tıbbi Biyoloji ve Genetik bölümünde hem de Üsküdar Üniversitesi'nde Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Tıbbi Genetik ve Farmogenetik, Beslenme Genetiği, Spor Genetik, Gen Dopingi konularında dersler ve eğitimler vermiştir. Hocam ancak bu kadar kısaltabildim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
Bizimle hocam birlikte olduğunuz için, davetimizi kırmayıp bizimle beraber olduğunuz için ben size çok teşekkür ediyorum hocam. Mikrofonu size veriyorum. Buyurun hocam, paylaşım yapabilirsiniz.
Evet, teşekkür ediyorum değerli hocam ve değerli hocalarım. Sizler de burada olmak gerçekten çok mutluluk verici, çok onur verici. Ben Hakan hocama sonsuz teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi tekrardan sizden biri olarak beni nitelendirdiği için ben annem de benim öğretmen, işçi bir baba ve emek, yani öğretmen bir annenin bir oğlu olarak gerçekten de yaptığım işle her zaman çok mutluluk duydum. Gençlerle beraber olmak, elden geldiğince onların sıkıntılarına destek olabildiğim için de gerçekten kendimi destek olmaya çalıştığım için diyeyim. Olup olmadığımı tabii ben bilemem ama kendimi de şanslı hissediyorum. Şimdi değerli hocalarım, sizlerle bugün biraz şöyle bilimsel bir geçişte ki her biliyorsunuz belli dönem kuşakları vardır, işte X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı gibi.
Ve bu bilimde de aslında bu böyledir. Belli geçiş dönemleri vardır ve aslında çağımız biraz daha moleküler çağ olarak adlandırılıyor. Çünkü teknolojinin ve bilimin gelişmesiyle artık biz molekül bazına kadar inebildik ve nörobilim de aslında bu moleküler çağın alt kollarından bir tanesi. Çünkü nörobilim derken bizim hani neuroscience olarak adlandırdığımız sinir sistemi ve daha doğrusu beyni anlamaya yönelik çalışmaları kapsıyor ki burada sizlere gösterdiğim şu şekilde aslında o yüzden seçtim bunu. Her ne kadar bizim nöron sayımız sabit olsa da ne kadar bu kadar yeni bilgileri öğreniyoruz, ne kadar bu yeni girdileri hücrelerimiz proses edip onlarla ilgili bizlere bir çıktı veriyor. İşte şurada hepsi bizim konnektom adını verdiğimiz ve şu anda bilim dünyasının üzerinde çok fazla emek, çok fazla zaman harcadığı konnektom, yani sinir hücrelerin, değerli hocaların birbiriyle bağlantı şekilleriyle ilgili projeler ön planda ki aslında biz artık biliyoruz ki insanı anlamaya yönelik yapacağımız her şey bu konnektom projesinin bir alt sürümü olarak bizlerin her zaman karşısına çıkacak. Şimdi değerli hocalarım, bilim süreci, ben her sunumumu bu şekilde açmayı seviyorum. Çünkü beni gerçekten çok etkileyen bir şekildir bu. Ki daha bakın 1880'li yıllarda kromozomun ilk kez görüldüğünden günümüze kadar baktığımızda artık bizler ki burada 1953 yılında birazdan daha büyük şekilde göreceğim. Watson ve Crick bu DNA'nın yapısını bulduktan sonra artık hayata bakış açımızı değiştirdi. Biraz daha molekül bazında bizler hücreleri anlar duruma geldik. Evet, hücreleri gözlemleyebiliyorduk, hücrelerin yapılarını gözlemleyebiliyorduk ama hücre içinde ne olup ne bittiğini tam anlamıyla bilmiyorduk. Derseniz ki şu an biliyor muyuz? Kesinlikle şu anda bilmiyoruz. Ama şundan eminiz, en azından artık belli başlı hücresel fonksiyonları anlayabilir ve hatta buna müdahale edebilir duruma geldik. O yüzden de ta 1800'lü yıllardan başlayıp günümüze kadar gelen süreçte ki burada İnsan Genom Projesi 1990'dan 2003'e kadar giden gerçekten çok büyük bir önem arz ediyor bizler için. Belki de hayatı anlamanın, insanı anlamanın, canlılığı anlamanın, nörobilimin ilk tohumlarını bu İnsan Genom Projesi'nin çıktılarıyla atmış bulundu bilim dünyası. Şimdi değerli hocalarım, 2013 yılında şöyle bir şey ortaya atıldı. Acaba biz insanı anlayabilecek miyiz? Çünkü İnsan Genom Projesi ilk başladığında dendi ki artık hücreyi tamamen anlayacağız. Bu işi biz bitirdik. Yeter ki bu projeyi sonlandıralım. Ve Barack Obama şu beyin inisiyasyon projesini başlattıkları bu basın toplantısında şöyle bir söylemde bulunmuştu. Biz İnsan Genom Projesi'nde 1 dolar yatırdık, 147 dolar kazandık.
Ben bu beyin inisiyasyon projesinden çok ümitliyim. Bunun en az 2-3 katı hem hayat kalitesi olarak hem de maddi olarak kazanç sağlayacağımızı biz biliyoruz gibi bir açıklama yapmıştı. Bunu canlı yayında izlemiştik hep beraber. Ve tabii aklımıza şu soru geldi. Madem böyle bir açıklama yapıldı, madem bu dakikadan sonra beyin dinamiği, neuroscience alanında ilerlemeler ardı ardına gelecek, acaba sorumuz şu, biz beynin yapısını çözebildik mi? Belki de çözüldü de bizler mi net olarak bilemiyoruz gibi tabii ki de sorular aklımıza geldi. Değerli hocalarım, ben Hakan Hocam demin bahsetmişti, akşamları da ders enstitülü Üsküdar Üniversitesi'nde görev yapıyorum ve Üsküdar Üniversitesi'nin konsepti psikoloji ve psikiyatri üzerindeydi ve bu alanda aslında bizim ülkemizin her bu tip toplantılarda temsil ediyor ve bizler de şanslıyız ki hocalarımızdan ilk ağızdan bu temsil sonuçlarını alabiliyoruz ki Beyin Haritalama Tedavi Derneği Başkanı Babak Kateb bir gün üniversiteyi ziyaretinde şöyle bir şey söylemişti. Nasıl biz artık teleskopla uzayı çok daha iyi inceliyoruz? Şimdi bunu ters anlamda yapacağız. Yani iyice beynin içine gireceğiz. Beynin en ince yapısını çok iyi anlayacağız ve belki de hiç bilmediğimiz, belki de hiç görmediğimiz yeni hücreler, belki beyin bölümlerini bizler keşfedeceğiz. O yüzden de teknolojiyi bu anlamda kullanmak için seferberiz diye bir açıklama yapmıştım. Ve gerçekten geldiğimiz noktada aslında az çok biz beynin artık biraz anatomik yapısını bilir durumdayız. Beynin bu bölümlerinin, yani beyincik, beyin korteksi, orta beyin, ön beyin gibi bölümlerin birbirleri arasındaki ilişkiyi, birbirleri arasındaki geçişi, aşağı yukarı hangi yaş grubunda, hangi kısım daha aktif, bu tabii kesin net bulgular söylemek tabii çok iddialı olur ama aşağı yukarı ne zaman hangi beynin hangi bölümü aktif, hangi bölümü daha ön planda, bunları artık analiz edebilir durumdayız. Ki tabii ki de bunlar daha da artacak. Biz şu anda analiz ettiğimizi düşünüyoruz. Belki bir yıl sonra, 2 yıl sonra öyle bir arayüz gerçekleşecek ki, öyle bir arayüz yazılımla beraber tabii ki de ortaya çıkacak ki belki de gerçekten değerli arkadaşlar, ki bununla ilgili çok da tartışma var. Acaba düşüncelerimiz okunabiliyor mu? Düşüncelerimiz direkt kağıt kaleme dökülebilecek mi sorusunun cevabını da bulacağız. Ama şu anda anatomik olarak, içerik olarak makro yapısını az çok beynin bilebilir durumda olduğumuzu düşünüyoruz. Şu anda geldiğimiz noktada. Ki bu niye önemli? Tabii ki de bu canlılar arasındaki geçişin acaba hangi canlıda beynin hangi bölümü daha aktif, hangi bölümü daha ön planda? Bunlar çok çok önem arz ediyor çalışmalarda ki bizler değerli hocalarım özellikle bizi biz yapan, yani insanı insanlık özelliğiyle daha bağdaştıran Bu yapılarımızı beynin hangi bölümü ne şekilde idare ediyor, ne zaman aktif oluyor, bütün bunları anlamamız için de değerli hocalarım bu çalışmaların çok daha hızlanması lazım. Ki şu anda sizler de okuyorsunuz, biliyorsunuz bir sürüngen beyin furyası var. Şimdi birazdan gene söyleyeceğim. İnsan beyninde değerli hocalarım alttan üste doğru yapılandırır. Yani ilk biz embriyonik dönemde hücreler oluşur. Hücreler bir üst katman, bir üst katman, bir üst katman ki en sonunda da beyin yapısı ortaya çıkar. Sürüngen beyin projesinde veya hipotezinde de öyledir. Yani bizler bizden önceki canlının üzerine bir üst sürüm olarak oluşturulduk evrimsel süreçle, öyle olduğumuz farz ediliyor ve sürüngen beyin çok basittir değerli arkadaşlar, bileceğiniz gibi amaç hayatta kalmaktır. Tek istekleri budur ve hızlıca üreyip soyunun devamıdır. Yani tehlikeyi sezdikleri anda, görebildikleri anda kaçıp saklanırlar. Şimdi biz ne biliyoruz? Tahminler yapıyoruz tabii ki de. Hep biz bunları konuşuyoruz ama işte ilk insan şöyleydi, böyleydi. Evet, çıkarımlar yapıyoruz. Onlarla ilgili net bilgiler elimizde yok ama tahminlerimize göre ilk insanda bu tip bir yaşam şekli vardı. Yani tehlike anında kaçıp saklanmak, tehlike geçince tekrardan karnını doyurmak, hücrelerine besin elde edebilmek için, onlara besin ulaştırabilmek için avlanmak gibi oldukça primitif bir düzeni olduğu tahmin ediliyor tabii ki de. Ama biz kendimize en yakın olan canlıların gelişim sürecine baktığımız zaman evet, bizi biz yapan, özellikle burada prefrontal korteksimiz bizim için ön planda. Hani bizde muhakeme yapabilmesi, duyguları editleme, bir duygudan diğerine aktarım yapma gibi bölgeler prefrontal korteksimizin yoğun komutanlığı altında regüle ediliyor, idare ediliyor, işlemler gerçekleştiriliyor. O yüzden de baktığımız zaman gerçekten de bizi bizden farklı kılan veya canlının kompleks yapısına göre belli bir beyin bölümü, örnek veriyorum dengenin daha ön planda olduğu mesela kuşlarda cerebellum dediğimiz yapı, yani beyincik olarak adlandırdığımız yapının benzeri olan beyin bölümü çok çok daha gelişmiş. Yani bu aslında hayattaki göreviniz, üstlendiğiniz görevle ilişkili bir durumda. Ki onu bırakın değerli hocalarım, artık kadın beyni erkek beyni gibi her ne kadar tartışılsa da, her ne kadar tümden gelim mantığıyla, tüme varmak değil de tümden gelim mantığıyla ortaya çıkarılsa da artık bizler beynimizle belli davranışları bağdaştırma noktasına gelebiliyoruz. Ki artık hangi beynin hangi bölümü nelerle alakalı ama tabii ki de. Şimdi bir ara hatırlarsanız değerli hocalarımız hep şöyle bir Bize anlamsız gelen bir tartışma vardı. Beynimizin kaçta kaçını kullanıyoruz gibi. Bunu yıllarca tartıştık ve artık böyle bir soru geldiği zaman da ya diyorum ne olur artık bu olay bitti. Yani artık biz organizmaların hücrelerden yapıldığı artık tamam, hücre hipotez halindedir. Doğrudur ama dokuların hücrelerden yapıldığı kesindir. Artık lütfen bunu diyorum tartışmayalım. Çünkü neden biliyor musunuz değerli hocalarım? Artık biz beynin hangi bölümünün hangi işlerle bağdaştığını çok iyi bilir durumdayız. Yani örnek veriyorum, rakamsal muhakeme, örnek veriyorum, duygulardan harekete aktarım, örnek veriyorum, görsel muhakememiz beynimizin hangi bölgesinde oluşuyor ve neresinde proses ediliyor. Bunları artık çok iyi bilir durumdayız. Önemli olan nokta şu, bu bilgiyi ilk alıp yorumlayan merkeze hangi merkezler bağlantı kurup oradan çıkarım sağlıyorlar. Şu an anlayamadığımız nokta bu. Örnek veriyorum, tam kafamızın şurası değerli hocalarım, oksipital bölge bizim duyu, özellikle görsel duyu ve görsel duyunun beraber çalıştığı diğer duyuların yorumlama merkezi. Tam şu bölge. Şimdi değerli arkadaşlar, tam onun çok daha yakınında olan bir bizim parietal lob adını verdiğimiz bölge ise hayatı biraz daha matematikleştiren, hayatı biraz daha ne diyelim rasyonel ortama koyan bölge olarak geçiyor. Şimdi bu iki bölge mutlaka beraber bir arada, çünkü bir şey görüyoruz, aradaki mesafeden yorum çıkartıyoruz. Ama acaba bu bölge, örnek veriyorum, gördüğü görüntüyü ilk başta tekrardan proses için frontal loba, yani bizim muhakeme bölgemize verip ondan sonra mı parietal loba geliyor? Yoksa bunlar eşgüdümlü mü? Ve biz eşgüdümlü olduğuna inanıyoruz şu andaki hipotez o yönde, ama işte bunlarla ilgili hala bizim netleştiremediğimiz kısımlar var. Tabii bunlar zamanla çok daha etkili olacaktır tahmin edersiniz değerli hocalarım. Ki bakın 5 yaşındaki bir şeyin, çocuğun beyni ve şu kırmızı bölgeler hala kan akımının sıklıkla gittiği ve gelişime açık bölgeler. Ama bizler özellikle ki prefrontal korteksin değerli hocalarım birçok yerde okudunuz belki de 25 yaşına kadar kendini geliştirebildiği, ki ben size kendini geliştirmeden kastı daha ilk slaytta yani gösterdiğim olay budur. Network, yani bu konnektom, yani bir nöronun diğerine bağlanma olasılığıdır. Ne kadar çok bağlanma yaparsak değerli hocalarım o kadar o yolak aktif olur. Ve hangi yaşta, hangi durumda, hangi bölge daha aktif, artık bunları az çok, tabii ki de genellemek çok iddialı olur ama az çok bilebilir durumdayız. Ama şunu biliyoruz ki 25 yaşına kadar çok hızlı bir şekilde algımızı, mantığımızı, düşünce tarzımızı çok hızlı bir şekilde, her yaşta geliştirilir tabii ki de ama çok hızlı şekilde o yaşlara kadar geliştirebiliyoruz. Çünkü artık belli bir dönemden sonra, birazdan slaytlarla da göstereceğim, artık metabolizmamız tabii yaşla beraber biyolojik bir organ olduğumuz için biraz biraz düşmeye